Aşkım.
Şu evde gözüm var.
Şu karıda gözüm var.
Bir de oraya giresim geldi. Şuraya.
Marked a location.
Nerede?
Hadi oğlum al al al.
Adamlar da aynı yerde aşkım ya.
Senin Allah belanı vermesin.
Tamsın verdi. Sağ ol, Allah razı olsun. Hoppa. Kaçının dostlar.
Sıvaş adam.
Dur. Hiç sesini çıkarma. M249 aldım çünkü.
3 mermi.
Nerede göster bana sadece yerini.
Tam önüm.
Tam önün mü? Önüm sıkıntılı bir yer ama dur.
Sen niye diyorsun kardeş? Kurban oldum. Nereye gidiyorsunuz? Mermim bitti mermim.
Şunu al. Ne istiyorsun söyle bana.
Silahım yok ki.
I need a weapon.
Allah seni cezanı vermesin adam. Hadi oğlum hadi. Burada baygın mı var? Gerçek adam mı var? Gel buraya gel. Bak M416 var burada.
Ana orada Sibel Erdoğan'mış kız.
Ne? Aa.
Bak birisi şurada.
Marked a location.
Nerede?
Marked a location.
Bayıldı mı?
S2C Mustafa tamam.
Bir daha burada. Tam bitti. Mi? Yok bitmemiş. Biri burada.
Nerede? Aa önümdeymiş Siboş.
Sırtından vurmuş gibi oldum yemin ederim.
Siboş gideceğiz, hızlı gel ha.
Aşkım 50 metredeyim zaten.
Tamam. Ne bağırıyorsun küçücük çocuğa ya?
Bağırttırmayın beni diyorum size sürekli. Kim attı o molotofu?
Ay. Ben.
Fantezi olsun diye sen mi attın? Ne var? Hiç söylemiyorsun bile.
Aşkım işine yarar hiçbir şey yok.
Allah kahretmesin.
Hadi gel.
Nereye geliyorum?
Trene.
Trenle mi gidiyoruz?
Evet.
Nerede? Tamam tamam.
Yolda geçerken sataşacağız artık millete.
Oğlum yırtık dondan çıkar gibi hep çıkıyorsun ya, bir sus ya. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu işte.
Yetişemezsin, gel uçmayla gelmen lazım. Biraz fazla almışım da mermiyi.
Tamam aldım.
Tamam.
Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. Yemin ederim öldüm. <laughs> Ama trendeyim.
Anam avradım olsun seni kamyonun arkasına bağlar, bütün halleri gezdirir bir hal ederim.
Yine şanslısın hadi.
Tut beni. Vallahi var ya.
Şanslı köpek.
Böyle bir şanssızlık olamaz.
Vehicle.
Dur burada.
Adam var bak. Neredeler ama görmüyorum.
Ay Siboş buradaymış adam Siboş.
Marked a location.
Nerede?
Yan trenin çatısında beni çekecek.
Öldüm bile ya.
Çekti mi?
Don't give up.
Allah
Evet evet.
Your
belasını versin.
Aşağıdan beni kaldırabilirsin şuradan.
teammates can still recall you.
Dur. Önce ben bir kendimi kurtarayım. Ondan sonra.
Bitirdin mi onu?
Bitirdim tabii.
Çabuk abi şuradan koş da beni kaldır. Treni...
Şu silahı bir alasım var.
Beni kaldırsan da şu trene bir yetişsen.
Dur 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 dur. Adam var. Hem de buramda bir yerde. Allah belanı versin lan senin.
I'm recalling a teammate.
Bela okuta okuta beni burada var ya.
Sırf trene yetişebilirim.
Thanks.
Bırak treni.
Bana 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 bana.
Oğlum lootum orada.
Tamam git o zaman.
Gidemem ki, çok hızlı. Arabayı al gel, arabayı al gel.
Ya şaka mı yapıyorsun sen kocam?
Siboş ne yapayım, kurban oldum. Tren gitti bak. Tren.
Araba nerede acaba ya Allah. Ben diyorum ki panikletmeyin.
Vallahi tren gitti ya. O adamı çekmeden beni kaldırsan.
O adamı çekmeden seni nasıl kaldıracaktım, ondan beni de alacaktı ondan sonra. Neredesin? Arabayı aldım geliyorum.
Bu kadar mı şanssızlık olur? Bu kadar mı kötü gidiş olur ya?
Oğlum burası su zaten var, delireceğim şimdi ben. Nerede buradan köprü? Uçarak gitsem daha hızlı giderdim yemin ediyorum şeyden. Neredesin sen? Zaten gitmişsin o kadar.
Ana bölgede tek.
Bırak şu arabayı Allah aşkına ya.
Hayır, tren burada duruyor, bitti ya, benim lootum burada.
Tırın. <laughs> Allah ne verdiyse. Lan aşağı düşeceksin manyak, nasıl gidiyorsun? Seni kurtaracağım.
Siboş bura 3-3.
3 burası. Bir kişi var. Bu adammış, ne gülerim var ya. Kocam. Aha burada bir yerde.
Ha burada. Allah al şunu eline.
Çekil. 172 metre ne ara gittim be abi. Ay adamlar var sol tarafında.
Sol tarafım nere be?
E yönünde bak bak geliyorlar sana doğru, ruhun duymuyor bak.
Marked a location.
E nere be?
Dış. Biri sana bakıyor. Gerçek. Arkadaki bende. Onu alacağım. Heh, bir, iki miydi üç müydü artık bilmiyorum kaç kişi vardı.
Yine var atan.
Dedim ya işte sana. Adamlar sürü halinde sana geliyor.
Nerede o?
Asla görmüyorum şu anda. Yok. Ha, daha solda. Şu tarafa doğru.
Tepede mi be o?
Evet, bir tık daha tepede diye düşünüyorum. Şöyle çıkacağım o yüzden. Sen neredesin?
Arkandayım.
Şöyle bakacağım.
27 metre.
Yani ağacın arkasında ya. Bana alakası yok ama sen vuruyorsan vur. Öldü mü?
Sana öyle
Bu da su gibi mermi içiyor arkadaş. Dayandıramıyorum ki.
Hangisi o? MG mi? İşte o sıkıntı.
Evet.
Ay taraftan ince. Aha burada biri var.
Nerede?
Ayak sesini duymadın mı?
Hayır.
Bu evlerden birinde arkada. Arabanın olduğu tarafta. Burada var, burada var.
Aha. Sıvaş uç sen.
Bir araçtan çıkabilirsem hayırlısıyla bugün. Oy nenem oy. Az daha mahvoluyorduk.
Sıvaş araba.
İşte o Toros'u aldı o adam.
Marked an open door.
Tek başınaydı o.
Üf. Var mı onlarda daha?
Var. Bir araç geldi arkamızdan.
Sıvaş sıvaş.
Dur. Allah belanı vermesin. Şey değişmedi şarjör.
Bu adamlar alan dışı mı acaba ya?
Araç var. Nerede? Altta bir yerde mi?
Arkamızda.
Gel. Lan buna da asist yazdı ha.
Kimsin lan sen dana?
Helal be.
Sağ ol hocam.
Yemin ederim helal ya. Ne diyeyim ki?
Yemin ediyorum aynı benim gibisin.
Maşallah subhanallah ne diyeyim.
<laughs> Geldim parayı da önden çarptın, görmedim sanma.
İyi yaptım bari onu çalayım, 93 olmuş. Geleyim de şuradan bir 7 para ver de bari fişek alayım.
Aa fişek attılar Sıvaş.
Marked a location.
Bu fişek senin için gelsin kocam.
Bin gidek onların fişeğini de alak. Sen öyle bindin onu atacaksın ha.
Hayır elimde şey var, silahım var. Ne alakalı?
İnince öyle yapıyor bilmiyorum. Haberin olsun da.
DP alayım tekrar.
İnince dedim bak.
Bakacağız şimdi.
Bir indi bindi yapsan.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Oo biz yokken mekanımıza gelmişler.
Evet. Abi
Siz hayırdır lan?
lan hemen durması geldi. Ayak izleri, ayak sesleri. Oy oy oy. Başımıza neler yo şeyle indim, silahla indim zaten, beni korkuttun beton ya. Dur bak nerede o adam? Söyle.
Sıvaş uçuyor işte.
Nice.
Aa Sıvaş biri arkanda. Burada.
Marked a location.
Arkamda. Nerede oğlum adam? Oğlum var ya sen ne yapıyorsun ha?
Maşallah maşallah. Anam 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 anam. Aldım.
Tamam, aldıysan gidelim.
Hadi
Şu arkadaki fişek ne oldu? Yalan oldu.
Yalan oldu şu anda.
Zaten herhalde onlarla biz kaldık. Sonra fişek nerede? Dumanı sönmemiştir ya.
Tamam.
Ha.
Tam karşımızda 60, 75.
Satak mı bin mi alak?
Ay saçmalama tabii ki bilmiyorum. Adam önümüzde. Uçuyor, ben onu şey 50 şarjörüm gözünü seveyim ya. İşte bunu seviyorum da dolarken sevmiyorum. Çektim. Gerek var.
Sadece yeleği fullledim. Şuna da bakalım ya. Şu etkinlikteler mi acaba?
Sanmıyorum etkinlik. Oradan geliyor evet birisi. Tam karşımızda bak geliyor şimdi.
Marked a location.
Söyle baksana drop'a bebeğim, kimse bakmamış.
MK P90 var burada.
Yo benim mermi full, gel.
Aynen, daha ne yapacağım bu saatten sonra?
Adam bak şeyde, taşta.
Taştı zaten.
Sen de.
Aa, önümde. Bu bir. Diğerini görmüyorum.
Bir kişi öldü zaten de.
İki kişi lazım bize.
Kalan iki.
Neredesiniz? Oğlum o adam az önce o kıyafette değildi ama.
Değiştirmiştir.
Değiştirdi herhalde. Ha, nerede olduklarını belli ettiler.
Marked a location.
Tabii değil mi?
Nerede?
Evet karşımızda. İkisi de. Bir şey yapmadı. Ay. Anam ben nasıl gördüm koca canıma bak.
Siboş niye indin arabadan?
Kazayla indim. Keşke inmeseydim.
Olamaz.
Help!
Siboş be, adamlar senin bu tarafına indiler, sen öbür tarafa kaçtın.
Marked a location.
Aşkım ya şu an
Seni çekmesinler diye geldim.
dur ya, kendi kendimizi patlattım. Bir sus, zaten moralim çok bozuk. Sen nasıl öyle bir şey yaptın?
Sattın oyunu.
Ben satmadım.
Sen sattın oyunu. Duvarın orada duruyorsun. Yanına geliyorum. Nereye gidiyorsun? İkisi de atladı, önüne düştü.
Tamam ben de ne güzel.
Tam onlar düştü, sen oradan kaçtın. Acele oyun oynuyor. Beni benden alacak bu kız ya.
Sus ya.
Huysuzlanma ulan karı.
P90'ı niye almadın orada?
Ne P90'ı ya?
Drop'tan. Bekle.
Bir dur Allah aşkına ya. Benim moralim bozuk.
Adamlar arkandaki duvarda beni lootluyorlar. Biliyorsun değil mi? Ben orada öldüm ya.
Adamlar dolaşıyordu bu arada bu çevrede.
Bomba geliyor. İyi dur orada sen.
Şu oyunu sattın ya, helal olsun sana bebiş. Bari çatısına matısına çık bir şeyler yap. Neyse gerisi sen de hadi bakalım.
Geliyor da önce.
Ben çünkü
Ben önce nerede olduklarını bir çözeyim. Nerede oldukları belli değil ki. Gram ses yok hiçbir yerde.
adam alana gitmiştir. Alan geliyor 100 metre. Şimdi önlerinde kabak gibi kaldın.
Niye böyle söylüyorsun ya? Ulan hiçbir kere de birinin güvendiğini duymadım bana.
Hayır ama oradan dönüp tekrar yine ateş etsen o ki sen eve giriyorsun. Niye? Bak sağındaki ağaçtalar tam şurada. Biraz sol, ha tam karşında öyle ta ileride. 285 hadi bakalım. Bak gördün mü? Daha bak benim ekrandan bak. Şurada adam.
Göster bakayım. Ha, bu taraftakinde.
Şurada bak adam. Evet en sağ köşedeki ağaç. Bak tam oradan.
Şu ağaç.
Ha. Ama öyle görürsen.
Şunu mu alsam acaba elime? Bu daha güzel.
Acele. Bilmiyorum ben hiç.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bütün adamlar çatır çatır onunla aldı.
Tam sıksan o adamla. Açıkta duruyor adam sana göster.
Adam gözükmüyor ki bende. Sen iyi misin? Ha nerede? Gösterir misin bana adam nerede olduğunu?
Adam ha şurada.
Yok artık. Tövbe estağfurullah.
Tamam da adam bana hiç göstermedi daha buraya geldiğimden beri. Sen bug'dan görüyorsun muhtemelen. Burada değil.
Ora değil, daha sağındaki ağaçtaydı bak, daha sağ.
Şu.
Oradaydı, gitti adam artık oradan.
O çok uzakta zaten şu anda. Ta şurada.
Tamam şu an senin alana gitmen lazım. 5 saniyen var. Tüpünü al yürü bakalım.
Benim tüpüm var mı? O da var. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben öldüm ya. Bunlar beni yaşatmazlar.
Bak sana o full şeyi bas dediğimde basmamışsın. 3 tane gazım var.
Önce can basmam lazım. Ve benim canım da yok. Ben alana öleceğim.
Help!
Artık yapacak hiçbir şey yok. Burada öleyim de bari onlara şey yapmayayım. Çok üzgünüm.
Her gün bu sabit abi. Yaz ID'ni, at beğenini, geç gitsin.